Güzel kızlarım, merhabalar. Bir yarışmamız var. Katılmak ister misiniz? Sınav'la Kazan.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Evet, o zaman e, isim ne?
Ceren.
Ceren, Sude, Süheyda.
Sude. Süheyda.
Hanginizden başlayayım?
Ceren'den başlıyorum.
<laughs> Ceren'cim seni yanıma alayım o zaman alkışlarla arkadaşlar. Evet Ceren'cim, kaçıncı sınıfsın?
on iki.
on iki. M F misin, T M misin?
M F.
M F'sin. Aa, durun. Şu mikrofondan soruyorum. Evet, bu mikrofonla konuşabiliriz değil mi? Bence de konuşabiliriz.
Hı hı.
Şimdi canım benim. Sen madem M F'sin, sana, sana çok güzel bir soru soracağım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Kıyamam. Hiç merak etme, çok kolay bir soru soracağım. Üç basamaklı, rakamları farklı, en küçük tek sayı kaçtır?
yüz üç.
Alkış! Ceren, evet bildi. Son sorumu soruyorum Ceren'cim. Ee, Ceren'e son sorum. Suyun kaldırma kuvvetini keşfeden bilim adamı kimdir?
Arşimet mi?
Evet, bildi, bildi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Ceren istediği hangi kitabı istiyorsun Ceren'cim?
Hmm, matematik.
Tamam, e, Sınav Yayınlarından bir matematik kitabı, T Y T mi A Y T mi?
T Y T.
T Y T matematik kitabını hediye ediyoruz Ceren'e, uğurluyoruz. Sıra hangi arkadaşımızda? Süheyda'da. Süheyda'yı yanımıza alalım. Gel Süheyda'cığım. Evet Süheyda'cığım, M F misin T M misin kuzum?
M F'yim.
on ikinci sınıf M F. O zaman derslerin nasıl?
Yani.
Sana ilk sorum <laughs> şu saçma soruyu sormak istiyorum. Bak bu soru çok saçma, tamam mı? En renkli alfabe hangisidir? En renkli alfabe.
Morse alfabesi mi?
Ya nasıl bildin ya? Helal olsun. <laughs> Aferin. Ee, gerçekten. Bir de şu soruyu sormak istiyorum sana. Bu soruyu bilecek misin merak ettiğim için? Zaten yüzde elli ihtimal var. Hangisi daha büyüktür? Bir kromozom mu, bir gen mi?
Kromozom.
Aferin ya, ne oluyor? Süheyda. Süheyda'cığım hangi kitabı istiyorsun bebeğim?
Ee, T Y T Türkçe istiyorum.
T Y T Türkçe. Tamam, seni de uğurluyoruz Süheyda'cığım. Büyük alkışlarla. Evet, sıra geldi Sude'ciğime.
Evet.
Güzel kızım benim. Sude'ciğim M F misin, T M mi?
M F'yim.
Hepiniz M F'siniz o zaman. Aynı sınıfta mısınız?
Evet.
Evet, çok iyi. Şimdi sen de bir M F'ci olarak sana ilk önce şu soruyu soruyorum. Kolay bir soruyla başlıyoruz. Sağlık Bakanımız kimdir?
Fahrettin Koca.
Yes.
<laughs>
Alkış. Şimdi Atatürk'ün ilke ve <laughs> Atatürk'ün ilke ve inkılapları nelerdir?
Halkçılık, cumhuriyetçilik, laiklik, inkılapçılık,
Yes. Evet. Evet. Evet.
ıı,
bin dokuz yüz altmıştan sonra yapılmayan.
devletçilik.
Evet.
Başka ne kaldı? Milliyetçilik.
Evet.
Yes.
Altı tane. Evet. Sude'cim hangi kitabı istiyorsun?
Ee, matematik A Y T.
Matematik A Y T. Tamam. Kitaplarımızı hemen hazırlayalım. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Getiriyoruz şimdi kitaplarınızı. Çok keyifliydi. Eğlendik. Pişman mısınız? Evet, pişman değiller. <laughs> Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi kitaplarımızı getirelim. Ee, getirelim. Evet, kitaplarımız geldi. Sıcak sıcak. <laughs> Ben de nasıl bir insanım. Evet gençler. T Y T Türkçe Soru Bankası kimin? Bir saniye şunu şöyle. Şimdi Süheyda'cığım, kuzum hemen şunu anlatmak istiyorum. Sen zaten başarılı bir öğrenci olarak biliyorsun. Hatta iki, e, hepiniz için geçerli. Şimdi örnek veriyorum Türkçe ve matematikten. Ö S Y M'nin mesela Türkçeden ne var? Fiilde çatı, tamam mı? Ö S Y M fiilde çatıdan soru soruyor. Sadece biz bu sorunun kolay mı, orta mı yoksa zorluk derecesinde mi olduğunu bilmiyoruz. Yani standart sapması yüksek bir soru da sorabilir, kolay bir soru da sorabilir, orta derecede bir soru da sorabilir. O yüzden bu kitapta yeni soru tarzları var ve kolay, orta, zorluk derecesine göre ayrılmış. Kare kodunda da soru çözüm videoları var. O yüzden güle güle kullanın. E, T Y T hanginizin de T Y T matematik? Senin, A Y T de senin. Güle güle kullanın. Ee, çok güzeldi bence. Ee, iyi ki yarıştık. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Sınav'la Kazan her hafta devam edecek. Hoşça kalın. Bay bay.